Denklemlerinin çözüm kümeleri aynı olduğuna göre a eksi b kaçtır? Denklemlerinin çözüm kümeleri aynıysa birinci denklemin kökleri x1 ve x2, ikinci denklemin kökleri de x1 ve x2'dir. O halde köklerin toplamları da aynıdır. Birinci denklemlerde kökler toplamı x1 artı x2 eşittir eksi a eksi 1. İkinci denklemde kökler toplamı ise eksi a bölü b'den dolayı 4a bölü 3'tür. Buradan a'yı bulalım. Eksi 3a eksi 3 ifadesi eksi 4a'ya eşit. Buradan a değerinin 3 olduğunu görürüz. Birinci denklemde ve ikinci denklemde kökler çarpımının da eşit olması gerekir. O halde birinci denklemdeki kökler çarpımı b iken ikinci denklemlerdeki kökler çarpımı ise b eksi 1 bölü 3 olmalı. O halde 3b eşittir b eksi 1'den dolayı 2b eşittir eksi 1. B sayısı buradan eksi 1 bölü 2 bulunur. A eksi b değeri nedir? Yani 3 eksi eksi 1 bölü 2 değerini bulacak olursak 3 artı 1 bölü 2'den dolayı cevabımız 7 bölü 2 çıkacaktır.